Bugün burada Gazze'den günlerdir yükselen acı feryatlara, akan onca masum kana, dökülen gözyaşlarına seyirci kalamayan mazlum ve masum coğrafyalar için her fırsatta hakkı ve hakikate aykıran AK Parti Kayseri İl Gençlik Kolları Başkanlığı olarak Say Stop demek üzere toplanmış bulunmaktayız. 1948 yılından bu yana devam eden çatışmaların kronikleşmiş bir hal aldığı Filistin'de katil İsrail 7 Ekim'den bugüne küresel vicdanı derinden yaralayan çok sayıda sivil can kaybının yaşandığı yeni bir çatışma ortamı oluşturmuştur. Her karış toprağının yoğun bombardımana tabi tutulduğu, orantısız gücün savaşlarda dahi kullanımı yasak olan fosfor bombalarının en temel insan haklarının dahil hiçe sayıldığı, insanlık onurunun ayaklar altına alındığı Filistin'de İsrail tarihe bir kez daha adını kara bir lekeyle yazdırmıştır. Gazze'deki yaşlı, çocuk, kadın, her bir sivilin su ve gıda dahil temel ihtiyaçları zalim İsrail'in bu gaddarlıkları karşısında ne yazık ki sözde insan hakları savunucularının suspus olmuş, hatta kimilerinin İsrail'e destek için sıraya girmiş olduğunu görmekteyiz. Saldırıların ilk anından itibaren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından kendilerine itidal çağrısında bulunulan, sükunete ve bu zalimliğin sona erdirilmesine çağrılan, bunun dışında aranan her yolun ve hevesin peşinde koşulmasının sadece daha fazla yıkıma, daha fazla gözyaşına ve daha fazla can kaybına sebep olacağını kendisine hatırlatılan İsrail ne yazık ki tüm bu çağrılara daha fazla masum kanı dökerek yanıt vermiştir. 41 kilometre uzunluğu, 10 kilometre genişliğinde bir alanda 2 milyon insanın yaşadığı İsrail tarafından açık hava hapishanesine çevrilen Gazze'de bugün dahi hastaneler bombalanmaya devam etmekte. Netanyahu hükümeti soykırım suçu işlemektedir. Savaş hukuku, insan hakları ihlal ediliyor. Uluslararası hukuk tanınmıyor. Ve tüm bunlar dünyanın gözü önünde yapılıyor. Bu durum İsrail'in gerek bugün gerekse yarın insanlık için hem bölgesel hem de küresel bir tehdit olduğunu ortaya koymaktadır.
Ak Gençlik olarak bu vahşete, bu katliamlara say stop demek adına geçtiğimiz cuma Starbucks markasının İsrail'e verdiği desteği göz önünde bulundurarak AK Parti Gençlik Kolları mensubu 30 bin gençle birlikte tüm il ve ilçelerimizde eş zamanlı olarak protestomuzu gerçekleştirmiş bulunmaktayız. AK Parti Gençlik Kolları olarak Say Stop demiş ve işgalci İsrail'in masum kanına doymayan alçak saldırıları son buluncaya kadar Say Stop demeye devam edeceğimizi bildirmiştik. Bugün de burada olduğu gibi 81 ilimizin tamamında eş zamanlı olarak AK Parti Gençlik Kolları mensupları olarak bugün Gazze'de soykırıma dur de diyoruz. Bugün Gazze'de vahşete dur de diyoruz. Bugün Gazze'de zulme dur de diyoruz. Bugün Gazze'de yaşanan insanlık suçlarına dur de diyoruz. Bugün İsrail'e dur de diyoruz. Say stop demeye devam ediyoruz. Bu vatanın gençleri hem kültürü hem uluslararası değerlere olan bağlılığının bir sonucu olarak Gazze'de yapılan insan hakları ihlallerinin dimdik karşısındadır. Altını çizerek tekrardan ifade ediyoruz. Bugün Anadolu'nun her bir köşesinde milyonlarca genç Gazze'de yavrusunun cenazesini kucağına almış bir annenin yüreğindeki sızıyı en derinden hissetmekte. Ve bu zulme katkı sunan kim varsa hesabını da tutmaktadır. Türkiye'nin ötesinde bölgenin en büyük gençlik harekatı olan Ak Gençlik olarak daha adil bir dünya diyerek yola çıkan Cumhurbaşkanımızın izinde her zaman mazlumların savunucusu olduğumuzu, insanlık ve hukuk bilmez canilerin karşısında olacağımızı belirterek say stop diyerek haykırıyoruz.
Yürüyüşü sosyal medyadan duydum. Bu yürüyüş bir din yürüyüşü değil, bir insani yürüyüştür. Elhamdülillah Müslümanız ama insan olan oradaki çocukların bir baba olarak ben kendi evlatlarım yerine koyuyorum. Empati yaptığım zaman insan duygulanmamak elde değil. Bu bir katliamdır. Zaten onlar bunu bir din savaşı olarak ilan etmiş durumdalar. Biz Müslüman olarak da o dökülen kanlara, o çocuklara mutlaka tepki göstermemiz lazım. Gücümüz buna yetiyor. Rabbim inşallah buğz etme devrini geçtik, artık sesimizi duyurma dönemine geçtik. Elimizle de müdahale etme dönemine geçeriz inşallah.
Sesimizi en azından bir şekilde duyurmamız gerekiyor. Ülke olarak, millet olarak boykot yapmamız gerekiyor. Bunları dillendirmemiz gerekiyor. Gücümüzün yettiği ne varsa, elimizden ne geliyorsa, dilimiz neye dönüyorsa bunları söyleyip dillendirmemiz gerekiyor. Hep beraber olmamız gerekiyor. Bunlar için de yürüyüşe biz de kızımla beraber katılma kararı aldık, geldik.
Yürüyüş bu hizadan sol taraftan Tokyat'ın önüne kadar yapacağız. Tokyat'ta inşallah sonlandıracağız.
Başkanım.
Beraber.